Arkadaşlar bu arada video başladı mı? Ha, başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ikinci hesabımdan, yani YouTube ERBEY ÇEKİN. Şimdi daha yeni yaptım adımı. beş kupa var, beş bin olmama. Daha ikinci hesabımın ilk hesabım zaten kaç kupa? on sekiz bin altı yüz on yedi. Şimdi bu ola biraz gideceğim. Yani son maç yirmi kutu açılışı, sonra bir ne bileyim. Ana I D gözüktü arkadaşlar. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar. Video çekiyorum da o yüzden. Evet arkadaşlar. Aa, yok arkadaşlar, sayın, saylanmaz. Saylanmaz, bu don, dondu, bir şeyler oldu ama. Ama olmaz ki oğlum. Arkadaşlar resmen. Ya ben tabii bu oldu şu an. O Penny gitti. Gitti gitti. Penny de gitti. dokuz kişi kaldı. sekiz yüz yedi, oha ne oluyor? Şu an ben alayım arkadaşlar şunları. beş, altı, yedi, dört tane yük orada var. sekiz tane yüküm var şu an. Yani olacak inşallah. Allah izin verirse. Tam verdi izini. Aa, burada bir Daryl geliyor. Of, burası bir karıştı ya. Sana ne? Sana ne adlı bir oyuncu var. El Primo ile girmiş. Ben şöyle şuraya bir enerji şey yapayım da, yani enerji diyorum. Şu an hop, sen de gittin. Tamam, oha şu an net beş bin oldum ya. Bak, ultiyi atayım. Şu an şuraya atayım ultiyi. Bakayım. Ha, yok. Neredesin lan? Ön kupayı alacağım. Şu an şurada mı? Hakikaten adam nerede? Şurada birisi ölmüş. Oo, iki kişi burada ölmüş, daha iyi. Şu yüklerimizi alalım arkadaşlar. Ananı, ananı gidiyoruz, gidiyoruz. Tamam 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 tamam. on dört canım yüküm var. Aa, kimse gelsin buraya artık, çıksın ortaya. Şurada birisi mi var? Yok. dokuz bin dokuz yüz yirmi canım var. Oğlum bu ortaya mı gitti? Yok, bu altlarda arkadaşlar. Aa gör, tamam. Aa, geçmiş olsun. Kanka be, bir kere vur vur. Sana bir şey yapacağım. Vur vur. Sen kime vuruyorsun lan artist? Artist mi? Artist var pazarda. Ve on kupamızı alıyoruz. Ve beş bin. Ben kutu açayım mı?
Asiktir ya. Ne abi ya. Şimdi Jackie'ye verelim. Şimdi bak totem yapayım mı arkadaşlar? Şimdi Jackie'yi güçlendireceğiz. Güçlendirelim. Sonra şuradan istediğimiz karakteri bir beş kere basalım. altı kere basalım. altı yazsın öyle çıksın. bir, iki, dur ya da buna basmayayım. Şuna basayım. Nerede nerede o benim istediğim karakter? Hangisi? Al bayrağı bir, iki, üç, altı kere bastım. Şimdi buradan altı tane adam öldüreceğim Albay Ruffs'ta. altı tane. Albay Ruffs'la altı tane adam öldüreceğim. Ama inşallah şey olmaz, tamam. Şöyle. Git sen, sen git. Hop. Hop. Şöyle dört. Tamam. Şimdi dört oldu değil mi arkadaşlar? Şunu da bir öldürelim. Tamam. Bir tane şuna mı yapayım? Ana. Dur da. Şunu öldüreyim. Şunların hepsini öldürün arkadaşlar. Bak taktiğim olacak şimdi bak. Bak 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 izleyin arkadaşlar. Burada sınırsız ulti. Hop. Şöyle. Sınırsız hatta sınırsız. Set sit tam bitti. Ve şuradan biraz büyük robotun hepsini öldürelim. Dolsun mermi, dolsun mermi, dolsun mermi, dolsun mermi, dolsun mermi, dolsun mermi, dolsun mermi. Nereye gideceksin abi? Ha, nereye gideceğiz? Bir elli binin altında yapalım bunun canını. Ya... Uzaktan, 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 uzaktan vuracağız arkadaşlar. Hep böyle olsun. beş bin, elli binin altına yapalım. Şöyle ulti. Tam kırk dokuz bin altı yüz oldu. İndi. Şimdi çıkış yapalım.
Şimdi buraya da Rafs yazalım. Olacak inşallah. Nerede? Koda gir. Alba Ruf. Ruf nasıl yazılıyor lan? Şöyle miydi? Dur bakayım. Albay Rufs. Rufs tamam. Buraya Ruf ya da bana karakter ver yazalım. Ee, a. Şimdi tamam. Şimdi akşam mega kutusunu açalım. beş yazdı değil mi? altı yazdı. Bu net aksesuardır arkadaşlar. Aa, aa. Karl'ın aksesuar çıktı. Güzel, tamam. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik ve siz ben tuşunun arkadaşlar karışık buraya. Pardon. ERBEY Çekin'den bahsedeyim ve kanalımıza abone olun. Bay bay.